Yani çocuklarda kemiklerin fazla olması şundan kaynaklanıyor. Aslında şu bir kemik oluyor yetişkinlikte ama çocukluk döneminde bu ara kıkırdak alan olduğu için bu bir kemik, bu bir kemik sayılıyor.
Hmm.
Bu, bu aradaki boşluktan uzayarak bu kapanıyor aralık ve öyle olgunlaşıyor.
Hmm.
Aslında büyüme bu kıkırdak aralarından oluyor. Şu aralarındaki bütün boşluklar bir kemik gibi oluyor.
Kapan, anladım.
Şimdi bu kıkırdak yapılar büyürken iki tarafa dengesiz yüklenme olursa bir taraf uzuyor.
Anladım.
Nasıl uzuyor? Benim mesela buram ikisi arasında iki nokta iki santim fark var.
Evet.
Şey yapınca da belli oluyor yani. Burası daha hacimli, burası daha küçük. Şey kas yapısı olarak da yani böyle sıktığım zaman buradaki hacimle buradaki hacim arasında fark oluyor. O işte branş eğitiminde hmm, dengeyi bozucu oluyor.
Hmm.
Aslında bizim videolarda da devamlı anlatmaya çalıştığım o. Çocuklarda branş eğitimi değil, beceri eğitimi olması gerekiyor.
Hı hı.
Ama bunu söylediğim zaman antrenörler bile anlamıyor. Aslında şu demek, basketboldaki her hareket bir beceri demek aslında. Koşma bir beceri demek, sıçrama bir beceri demek, bir şeyi elle fırlatmak bir beceri demek, şut atmak beceri demek. Bu becerileri toplama baktığınız zaman çok fazla fark ediyor. Mesela bir antrenmanda çok kabaca söylüyorum. Şutu sağ eliyle ortalama olarak yüz tane yapıyorsa sol eliyle hiç atmıyor da, yani şut olarak söylüyorum. Çok iyi niyetle söylesek mesela seksen tane sağ eliyle yirmi tane sol eliyle atıyor. Turnike belki sol eliyle atmaya zorluyordur antrenmanı ama gene baskın olan eliyle yani yetmişe otuz gibi oluyordur.
altmışa kırk, yetmişe otuz oluyordur. Hı hı.
Şimdi bütün kullandığı spor branşı adına kullandığı becerileri alt alta yazıp topladığınız zaman bu ikisi arasında çok büyük bir fark çıkıyor.
Açılıyor.
Bir de bunu şimdi haftada yaptığı antrenman sayısıyla çarparsanız genellikle işte üç dört antrenman yapıyorlar. Bir de siz beş antrenman yapıyormuşsunuz. Bunun sonucu çok yüksek bir rakam ediyor. O rakam farklılığı da vücudun gelişmesini bozuyor çocuklarda. Bu farklılıklar da işte omurganın bozulmasına, kalça açısının bozulmasına, onlar hareket kapasitesinin bozulmasına. Hareket kapasitesinin bozulması, şimdi mekanik olarak vücudun belli bir çalışma şekli var. Şimdi mesela biri şöyle squat'a oturabiliyor olması lazım. Diz kalçanın altına bile inmiyor şeyde, basketbolcularda. Siz videolarda görmüşsünüzdür.
Tabii tabii.
Bu da şuna sebep oluyor. Çömelemediği için hareketleri eğilerek yapmasına sebep oluyor. Eğilerek yapması da şu ön taraf üç birim kuvvetliyse arka taraf iki birim kuvvetli olması gerekiyor. Mekanik olarak sağlıklı çalışması için. Şimdi bu tam oturabildiği zaman geçerli. Oturamadığında aslında şu oluyor. Burası çok aşırı çalışmış oluyor.
Hmm.
Burası çalışması gereken açılarda hiç çalışmamış oluyor.
Oğlum buraya oturmak ister
Yani kabaca şunu söylemek istiyorum. Bir yere çok fazla çalışıyor tam oturamadığı zaman. O kalça aşağı inse çalışacak olan kas kombinasyonu hiç çalışmıyor. O da uzun vadede sakatlıklara dönüşüyor.
Sakatlanmış.
Bir de bunu anlatırken ben hep şey örneğini veriyorum. İnsan vücudunun fonksiyonlarını olabildiğince koruyup geliştirmek bir sporcu yetiştirme amacı olan bir yerin ilk önceliği olması gerekiyor. Şimdi çömelmek de, koşmak da, atlamak da, sıçramak da hep bir beceri. Bunları eğitmeden, düzeltmeden performans elde etmeye çalışmak imkansız oluyor. Şey gibi anlatıyorum ben. Mesela arabanız var, direksiyonu bir tarafa altmış derece dönüyor, bir tarafa yirmi derece dönüyor. Yani sol tarafa dönmede kısıtlık oluyor arabada. Yani araba fonksiyonunu kaybediyor. İnsanda da öyle. Ee, koşuyla ilgili aslında birkaç tane sıkıntısı vardır. Onları söyleyeyim.
Aha.
Birincisi e, ayak topuğu biraz içeri doğru.
Hmm.
Mesela mekik çekerken falan da böyle dizleri içeri doğru yapışıyor. O topuğun böyle içeri doğru dönmesi tibia, yani dize giden kemikle ona bağlı olduğu için onun açısını da değiştiriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi o başlamış durumda.
Hı.
Sıçramasını bir çekmek istiyordum da size de göstereyim onu.
Hı.
Ee, Çocuklarda şu olması gerekiyor. Hani branş eğitimi ve beceri eğitimi dedim ya. Branşta da aslında beceriler kullanılıyor.
Hı hı.
Beceri eğitimi dediğim olarak da olabildiğince çok farklı aktivite yapmak o kadar iyi oluyor. Şimdi basketbolla futbol bir ayakla oynanan bir branş, biri elle oynanan bir branş.
Evet.
Biri yatkınlık olarak o dediğim gibi dizlerin dışarı, diğeri içeri doğru gitmesine sebep oluyor.
Tabii tabii.
Orada biraz dengeleyici işler olmuş.
Bir sevindim.
O videolardaki kadar şey değil.
Hani biraz şey yaptım.
Ben baskın olarak gördüğüm bir o topuk açısı dediğim.
Hı hı.
Yani şu topuk açısı içeri doğru. Ondan dolayı da diz hareketleri de içeri doğru kayıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bir de şey farkı var üst tarafta. Çok kuvvet farkı var.
Hı hı.
Yani mesela bir koluyla yirmi yedi kilogram sıkıyor. Diğer koluyla on dokuz sıkıyor.
on dokuz evet evet.
Bu yirmi yedi kilogramla on dokuz kilogramın kuvveti aslında şey oluyor.
Bir fark var. Hı hı.
Yani bunların ikisi arasında yüzde on beşten fazla fark olmaması lazım.
Hı hı.
Bu kuvvet farklılıkları zaten buraya tutunan kasların da bir kuvvet farkının olmasına sebep oluyor.
Evet.
Normal doğal duruşta burası devamlı daha fazla kasılmaya yatkın oluyor.
Hı hı.
İşte bu basketbol branşı oynayan o videolarda gösterdiğim gibi o yüzden yukarıda branş kolunu kullandığı yöne doğru eğiliyor.
Evet. Hı hı.
Aşağıda da terse doğru eğiliyor. Sıçrama bacağından dolayı. Ee, şey yukarıda biraz eğimi var.
Değil mi?
Zaten filmde de gözüküyor.
Başlamış. Hı hı. Hı hı.
Artı üç derece şeyde.
Hı.
Bu dışarıdan dolaylı ölçüyoruz ama.
Doğrudur.
Şimdi dediğim gibi dizlerin içeri doğru gitme yatkınlığı da var. Mesela squat'a otururken de yani buranın zayıflığından dolayı gövdeyi dik tutamıyor.
Hmm. Anladım.
Ön tarafa doğru eğiliyor. Orada da dizler içeri doğru gidiyor. Ayak bileğinde de biraz hareket kısıtlığı var. Özellikle geriye çekişte. O hep sıçramadan kaynaklanıyor.
Hmm.
Bütün bunlar beraber buranın dengesini bozuyor. Şimdi burası nerelerde kullanılıyor? Yani en baskın olarak sıçramada kullanılıyor.
Hı hı.
Koşuda kullanılıyor.
Hı hı.
Squat, yani squat dediğim stand slide, basketbol temel duruşunda kullanılıyor.
O da. Hı hı.
Yani o yüzden bunların hepsinde bir dengesizlik, bozukluk görüyor olmanız normal.
Hı hı.
Yani şu bölgede evet şeyi var.
Biz oraya odaklanacağız o zaman, değil mi?
Hem evet hem şey olarak hareketle ilgili açısal olarak hem de e, genel vücudun kuvvetine oranla şeyi var, eksiği var.
Hı hı.
Koşarken dizini çekemiyor gibi görüyorsunuzdur.
Hı hı.
Kendini ileri doğru ittiremiyor gibi görüyorsunuzdur. Koşmaya başlayacağı zaman sanki olduğu yerde birkaç adım atıyor gibi görüyorsunuzdur.
Hah, evet, hani hatırlıyor musun? Sana göstermeye çalışıyordum yani.
İşte bu söylediğim şeyler hep olduğu yerde sanki böyle bir olduğu yerde bir hareket bulmuş ya.
Patinaj yaparken. Hı. Yani birkaç zaman geçmesi gerekiyor ondan sonra.
Ha, evet. Onlar işte bu söylediğim ayak bileğinde, buradaki genel üst ve alt taraf. Yani her şeyin aslında vücutta bir kuvvet oranı olması gerekiyor. Yani şurada mesela burası bir birim, burası üç birim, burası üç birim, burası iki birim, burası bir birim, burası bir birim.
Hı hı.
Omuzda ön taraf üç birim, arka taraf iki birim. Çocuk olduğu için, yaşı on sekiz yaşından küçük olduğu için özellikle bu kuvvet oranlarından ziyade bütün hareketleri tam ve nizami olması gerekiyor.
Hı.
Şimdi koşmada, sıçramada, çömelmede, ayağa kalkmada, çift ayak sıçramada, dengede de maksimum sinir sistemi çok erken olgunlaştığı için sinir sistemi işte bütün vücudu kontrol ediyor gibi, yani tendonlardan bir gerilim alıyor, görsel olarak bir gerilim alıyor, kulaktan bir gerilim alıyor.
Dengede.
Yani gerilim alıyor diyorum, dengeyle ilgili bilgi alıyor.
Hı hı.
O hareketleri ve dengeleri bu üç sistemle kontrol ediyor. Bunlardaki bir bozukluk aslında onun tam çalışmamasına sebep oluyor. Onların da tam çalışmaması hareketlerde dengesizliğe sebep oluyor.
Hı hı.
Zaten mesela koşma dediğiniz şey de ayak bileği, diz ve kalça eklemini kullanarak yapılan bir hareket.
Yine koordinasyon gerekiyor.
Yani şunlardaki eksiklikler, dengedeki eksiklikler onu direkt doğrudan etkiliyor. Şimdi çocuk olduğu için bu kuvvet oranlarından ziyade onları mükemmel yapması gerekiyor.
Hı hı.
Bunlar da sinir sistemi erken olgunlaştı dediğim için dokuz on yaşına kadar bunlarla ilgili çalışmalar tamamlanmış, her şey düzgün olması gerekiyor. Şimdi bizde ama yani sizin de gördüğünüz gibi Türkiye'de her yerde olduğu gibi çocuğu altı yaşında verseniz basketbola, altı yaşında basketbol eğitimi başlıyor.
Hı hı.
Hani böyle koşmayı öğreteyim, yürümeyi öğreteyim, adım basmayı öğreteyim, çömelmeyi öğreteyim, kalkmayı öğreteyim. Çok gereksiz ve boş görüyorlar. Şu kitapta da gösterdiğim şey şu.
Hı hı.
Mesela bu elde bu kemik büyüyor aslında.
Hı hı.
Yani biz görsel olarak gördüğümüz şey kemiğin büyümesi. Bu kemikle beraber organlar da büyüyor. Ay organlar derken kaslar diyorum ben hep de.
Hı hı.
Aslında kaslar dediğim zaman şey anlaşılıyor diye organ dedim. Mesela biceps gibi bu yüzeyel vücutta gözüken kaslar algılanıyor. Ama aslında organlar da kas. Akciğer de kas, mide de kas, böbrek de kas, onlar da kas yani.
Hmm.
Bir yapıda kas yani onlar da. Kas sınıflamasına giriyor yani. Şimdi bu kemik uzamasına, hormonla işte e, büyümeyle onlar adapte olduğu için e, şöyle oluyor. Hmm, Esneklik devamlı yaşla birlikte azalan bir özellik oluyor. Şimdi kemikle birlikte organ da büyüdüğü zaman akciğer büyüyor, kalp ve damar sistemi gelişiyor.
Hı hı.
İşte kuvvet, dayanıklılık, güç, sürat, bütün beceriler yaşla birlikte artıyor. Ama tek esneklik yaşla birlikte geriliyor. Esnekliğin gerilemesi de bu hareket bozukluklarına, eklem açısı bozukluklarına sebep oluyor. Antrenman yapmak aslında seni geliştiren ya da kuvvetlendiren bir şey değil. Antrenman yapmak seni yoran ve yıpratan bir şey. Antrenman yaptığın zaman sen gelişmiyorsun yani. Antrenman çalışma yaptığın zaman yorulup kötüye doğru gidiyorsun. Ama senin performansının kapasitesinin artmasına sebep olan şey dinlenme. Sen dinlendiğin zaman vücut kendini, kasların daha iyi yeniliyor kendini. Enerji üretebilme kapasiten artıyor. İşte kalp dolaşım sistemin, akciğerlerin genişliyor. Sen kendini antrenmanda yoruyorsun, dinlendiğin zaman geliştiriyorsun. Şimdi bunu niye bu kadar uzun anlattım? Şundan dolayı uzun anlattım. Sen ne kadar yorgun olursan toparlanma ile ilgili işler o kadar önemli. Toparlanma ile ilgili en önemli şeylerin başında da esnetme geliyor. Yani sen ben çok yorgunum, bir an önce gideyim deme öyle durumlarda. Sen ne kadar yorgunsan esnetme senin için aslında o kadar iyi bir şey. Ana malzemen o çünkü yani. Basketbol topu değil senin malzemen. Basketbol sahası da değil, pota da değil. Yani sen vücudunla yapıyorsun her şeyi.
Sensin.
Vücudun malzeme yani. Spordaki, branştaki ana malzeme sensin yani. Sen atıyorsun şutu, sen koşuyorsun, sen sıçrıyorsun, sen yapıyorsun her şeyi.
O yüzden.
O basket topu, çember sadece ikinci malzeme yani. Ana malzeme sensin yani. Sen de nesin? Anatomik bir yapısın, bir hareket kapasitesisin, bir düşüncesin, bir hareket ettiğin için enerji yapıyorsun, bir fizyolojisin. Bu dördüsün yani sen de. Bu dördünün toplaması.